Merhaba, bugün 7 Şubat 2026 Cumartesi. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün New York Times'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Bugünkü haberlere baktığımda ortak bir tema görüyorum açıkçası. Kurumların ve liderlerin hesap verilebilirliği meselesi. Yani Beyaz Saray'dan Wall Street'e, hatta küçük bir kasabadaki cenaze evine kadar güvenin sarsılması ve sonuçları var gündemde.
O zaman ilk durağımız Beyaz Saray oluyor sanırım. ABD Başkanı Donald Trump'ın bir sosyal medya paylaşımı yine ortalığı karıştırmış.
Hem de nasıl? Başkan Trump, eski Başkan Barack Obama ve eşi Michelle Obama'yı maymun olarak gösteren, yani bayağı ırkçı bir video paylaştı.
İnanılmaz.
Sonra tepkiler gelince videoyu sildi ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Özür dilemeyi reddetmesi. Air Force One uçağında gazetecilere çıkıp hayır bir hata yapmadım demiş.
Peki nasıl savunmuş kendini?
Videonun sadece seçmen sahtekarlığıyla ilgili ilk kısmını izlediğini iddia etmiş ama asıl şaşırtıcı olan bu kez en sert tepkinin kendi partisinden, yani Cumhuriyetçilerden gelmesi.
Evet, normalde parti içinden bu kadar yüksek sesli bir eleştiri pek duymayız.
Kesinlikle. Mesela Senatör Tim Scott'un tepkisi çok netti. Paylaşım için Beyaz Saray'dan gördüğüm en ırkçı şey dedi. Bu çok ağır bir itham.
Çok ağır.
Diğer cumhuriyetçi vekiller de kınayıp özür talep etmiş. Anlaşılan Beyaz Saray önce pek umursamamış ama parti içi baskı artınca Trump videoyu silmek zorunda kalmış. Yine de özür dilememesi bu geri adımı biraz anlamsız kılıyor.
Bu siyasi gerilim başkentle sınırlı değil anladığım kadarıyla. Minnesota'da yaşananlar da yönetimin politikalarının sıradan insanları nasıl etkilediğini gösteriyor.
Aynen öyle. Yönetim Minnesota'dan 700 federal ajanı çekeceğini duyurmuştu hatırlarsınız. Ama sahadaki gerçeklik bambaşka.
Nasıl yani?
Bölgede hala 2000'den fazla göçmenlik ve gümrük muhafaza, yani ICE ajanı görev yapıyor ve operasyonlar tam gaz devam ediyor.
Bir dakika, yani yönetim 700 ajanı çekiyoruz diyor ama aslında 2000'den fazla ajan mı var hala orada?
Tam olarak bu. İşte bu çelişki de bölge halkında büyük bir korku ve güvensizlik yaratıyor. Minneapolis sakinleri baskınların, tutuklamaların, okulların, evlerin yakınında devam ettiğini söylüyor.
Bunun somut sonuçları da vardır eminim.
Olmaz mı? Okullarda devamsızlık fırlamış durumda. Hatta bazı aileler çocuklarını boyunlarına pasaportları asılı bir şekilde okula gönderiyormuş.
Çocukların boynunda pasaport. Bu korkunun ne kadar derinleştiğini gösteren çok trajik bir görüntü.
Çok.
Hukuki adımlar da atılmış. Duluth ve Fridley gibi okul bölgeleri yönetime dava açmış. Gerekçeleri de federal ajanların yasalara aykırı şekilde okullara girmesi.
Bu operasyonların ortasında kalan insan hikayeleri de var. Mesela geçen ay o tavşan şapkalı fotoğrafıyla sembol olan 5 yaşındaki Liam Conejo Ramos. Onun durumu ne oldu?
Evet, Liam ve babasının hikayesi Teksas'taki gözaltı merkezinden serbest bırakıldıktan sonra şimdi federal hükümet onların sınır dışı edilme sürecini olağanüstü bir hızla tamamlamaya çalışıyor.
Nasıl yani? Duruşma falan olmadan mı?
Aynen öyle. Hükümet ailenin sığınma talebinin duruşma yapılmadan reddedilmesini istiyor. Ailenin avukatı Daniel Moldaver duruma inanılır gibi değil diyor ve bunun bir misilleme olabileceğinden şüpheleniyor.
Misilleme mi? Neden?
Çünkü baba ve oğul aslında yasal bir programla ülkeye girmiş ama o fotoğraf dünya çapında yayılıp kamuoyu tepkisi oluşunca hani hükümetin bu tepkiden bir an önce kurtulmak istediği düşünülüyor. Avukatları mücadeleye devam edeceklerini söylüyor.
Bu kadar karanlık haberden sonra en azından hukuk sisteminin bir yerde işlediğini gösteren bir haber var sanırım. Colorado'daki cenaze evi skandalı.
Evet, o gerçekten kan donduran bir olaydı ama sonunda bir karar çıktı. Doğaya Dönüş adlı cenaze evinin müdürü John Holford 40 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
40 yıl, suçu yaklaşık 200 cesedi uygunsuz koşullarda saklamak ve ailelere sahte küller vermekti, değil mi?
Evet, ailelerin duruşmadaki ifadeleri yürek parçalayıcıymış. Sevdiklerine çöp gibi davranıldığını anlatmışlar. Holford mahkemede söylediğiniz her kelimeyi hak ediyorum demiş ama tabii bu ailelerin acısını dindirmeye yetmez.
Bu güven ihlalleri zincirine bir de Wall Street'ten bir halka ekleniyor. Ünlü hukuk bürosu Paul Weiss'ın başkanının istifası da yine benzer bir konuyla Jeffrey Epstein'le bağlantılı.
Aynen öyle. Paul Weiss gibi dev bir firmanın başkanı Brad Karp, Epstein'le ilişkilerinin düşünülenden daha derin olduğunun ortaya çıkmasıyla istifa etmek zorunda kaldı.
Onu istifaya götüren ne oldu tam olarak?
Adalet Bakanlığı'nın yayımladığı yeni belgelerde bir e-posta ortaya çıkmış. Karp, Epstein firmanın müvekkili olmamasına rağmen ona hukuki bir tavsiye veriyor. Bu ortaya çıkınca firmanın diğer üst düzey ortakları Karp'ın gitmesi gerektiğine karar vermiş, güvenin en tepede sarsıldığının bir başka örneği.
Ve anlaşılan Epstein'in gölgesi Bard College'a kadar uzanıyor. Rektör Leon Botstein'ın da ilişkisi sadece bağış toplamanın ötesindeymiş.
Evet, yeni belgeler onu gösteriyor. Botstein, Epstein'a seni özledim diye biten samimi bir e-posta göndermiş. Sadece bu da değil, 50 bin dolarlık bir saatin alımı için işbirliği yapmışlar. Hatta rektörün Epstein'in o meşhur Karayip Adası'na bir gezi planladığı bile ortaya çıkmış.
Savunması ne olmuş peki?
Sadece okula bağış toplamak için olduğunu savunuyor Ama detaylar aradaki ilişkinin çok daha kişisel olduğunu düşündürüyor tabii.
Bütün bu güvensizlik ve kriz haberlerinden sonra en azından finans dünyasından bir rekor haberi var. Dow Jones Endeksi 50 bin puanı aşmış.
Evet, Dow Jones tarihinde ilk kez 50 bin psikolojik sınırını aştı ve 50.115 puandan kapandı. Ama burada ilginç olan rekorun arkasındaki neden. Bu aslında bir U dönüşüne işaret ediyor olabilir.
Nasıl yani? Rekor kırmak her zaman iyi bir şey değil midir?
Genellikle öyledir ama bu yükseliş yapay zeka şirketlerine yönelik endişelerin arttığı bir dönemde geldi. Yatırımcılar teknoloji yerine Caterpillar gibi eski ekonomi şirketlerine, yani sanayi, enerji gibi daha geleneksel sektörlere sığınıyor gibi.
Yani bu bir kaçışın sonucu mu diyorsunuz?
Bir nevi yapay zeka balonunun sönmeye başladığına dair bir korkunun ilk sinyali olabilir. Yani bu parlak rekorun altında aslında piyasadaki bir güvensizlik yatıyor olabilir.
Çok ilginç, bu küresel belirsizlik hali uluslararası diplomasiye de yansıyor. ABD ve İran arasındaki müzakereler mesela.
Evet, Umman'da görüşmeler başlamış. Başkan Trump görüşmelerin iyi geçtiğini ama aceleleri olmadığını söylemiş. Tabii bir de uyarı eklemiş. Anlaşma olmazsa sonuçları ağır olur.
Anlaşma için şartı neymiş?
Tek şartını nükleer silah olmaması olarak özetlemiş. İran tarafı ise görüşmeleri iyi bir başlangıç olarak niteliyor ve sadece nükleer konuları konuştuklarını vurguluyor.
Peki bu müzakerelerdeki en büyük engel ne olabilir?
En büyük sorun Trump yönetiminin sıfır zenginleştirme politikasında ısrar etmesi. Yani İran'ın hiçbir seviyede uranyum zenginleştirmesine izin vermemek istiyorlar.
Bu da sizin nükleer programınız hiç olmasın demek gibi bir şey aslında.
Aynen öyle. İran ise uluslararası anlaşmalar çerçevesinde barışçıl amaçlı programın kendi hakkı olduğunu savunuyor. Müzakereler işte bu bıçak sırtı dengede kilitleniyor.
Diğer yanda ise rehin diplomasisi olarak adlandırılan gerginlikler var. Çin'in Kanadalı bir mahkumla ilgili aldığı karar bu duruma bir örnek sanırım.
Evet, tam da öyle. Çin, uyuşturucu kaçakçılığından idama mahkum edilen Kanada vatandaşı Robert Schellenberg'in cezasını bozdu. Zamanlaması çok manidar.
Neden?
Çünkü bu karar Kanada Başbakanı Mark Carney'nin Pekin'i ziyaret edip Çin lideri Xi Jinping ile görüşmesinden hemen sonra geldi. Hani o Huawei yöneticisinin Kanada'da tutuklanmasıyla başlayan bir gerilim vardı ya.
Evet, karşılıklı tutuklamalar olmuştu.
İşte Schellenberg'in davası da o gerilimin bir parçası olarak görülüyordu. Şimdi bu karar iki ülke arasında bir yumuşama sinyali olarak yorumlanıyor.
Küresel satranç tahtasında bir de Grönland var. Trump'ın adayı satın alma girişimi adayı bir anda popüler yapmış anlaşılan.
Kesinlikle.
Trump farkında olmadan Grönland'ın diplomatik popülaritesini arttırdı. Şimdi Fransa ve Kanada adada konsolosluk açıyor.
Fransa'nın adımı ilginç.
Evet, Fransa'nın hamlesi daha çok Trump'a karşı bir Avrupa duruşu gibi. Hatta Fransız Dışişleri Bakanı "Grönland ne satılıktır ne de alınabilir, bir Avrupa toprağıdır ve öyle kalacaktır" diye çok net bir mesaj vermiş. Yerel halk da bu durumdan memnun.
Küresel sahnede bir de yönetilemeyen krizler var. Haiti'deki durum giderek daha da kötüleşiyor gibi.
Haiti'de tam bir yönetim boşluğu var. Ülkeyi yöneten Başkanlık Konseyi'nin görev süresi bugün doluyor ve sonrası tamamen belirsiz. Ülkede yaklaşık 5 yıldır seçilmiş bir başkan ya da çalışan bir parlamento yok.
Kontrol kimde peki?
Büyük ölçüde çetelerde, şiddet durmuyor. ABD'nin de krizde karmaşık bir rolü var. Konseyin atadığı başbakanı destekliyorlar ama onu görevden almaya çalışan üyelerin de vizelerini iptal etmişler. Ülke gerçekten uçurumun kenarında.
Gündem yoğundu. Son olarak spora bakalım ama orada bile siyasetin gölgesini görüyoruz. Milano'daki kış olimpiyatlarının açılışı pek sakin geçmemiş.
Evet, açılış töreninde ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in görüntüsü ekranlara yansıyınca stadyumda ciddi bir yuhalama yükselmiş.
Bir sebebi var mı bunun?
Var tabii. Tören öncesinde Milano sokaklarında protestolar varmış. Sebebi de oyunların güvenliği için İtalyan yetkililere danışmanlık yapan ICE personelinin varlığı. Stadyumdaki yuhalamalar da bu tepkinin bir yansıması.
Ve Olimpiyat Komitesi'nin de Rusya ile ilgili bir gündemi var. Yaptırımlardan sonra bir geri dönüş sinyali mi geriliyor?
Öyle görünüyor. Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyeleri Rusya'yı yeniden oyunlara dahil etmeye hazır oldukları yönünde sinyaller veriyor. IOC Başkanı spor tarafsız kalmalı diyor. FIFA Başkanı da yasağın hiçbir şey başarmadığını söylemiş.
Ukrayna'nın tepkisi ne oldu peki?
Tahmin edileceği gibi çok sert. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı savaş devam ederken Rus sporcuların dönmesi fikrini kabul edilemez olarak nitelendirdi. Bu konu daha çok tartışılacak gibi.
Son olarak otomotiv dünyasından önemli bir liderlik değişikliği haberi var. Toyota'da direksiyona yeni bir isim geçiyor.
O olacağını duyurdu.
Bu atama ne anlama geliyor? Neden bir finansçı seçildi?
İşte ilginç olan da bu. Kenta Kono özellikle pandemi sırasındaki tedarik zinciri krizini ve çip sıkıntısını yönetmedeki başarısıyla tanınıyor. Yani Toyota CEO koltuğuna bir finans gurusunu değil bir lojistik dehasını oturtuyor.
Anladım. Yani mesaj şu, üretim ve tedarik zinciri her şeyden önce gelir.
Tam olarak bu. Özellikle ABD'de artan gümrük vergileri ve Çin'den gelen yoğun rekabetle boğuşurken bu deneyim onlar için kritik olacak.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.